Herkese merhaba, programımıza hoş geldiniz. Ben Coinkolik'ten Neşe Yavuz. Bugünkü konuğumuz kripto para topluluğunun tanınan isimlerinden Altcoin Rookie olacak. Hoş geldin, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Dilersen hiç vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim direkt olarak.
Tabii ki.
Tamam, başlıyorum. İlk sorum geliyor. Bitcoin'le ilk ne zaman tanıştın?
Bitcoin ne? Yani çok önceden duyuyordum falan ama 2016 yılında artık ilk yatırımlarımı yaptım diyeyim. Asıl tanışmam ve araştırmaya başlamam 2016 yılı.
Hı hı. Peki ilk satın aldığın kripto para hangisi?
İlk satın aldığım kripto para Bitcoin almıştım önce. Sonra Ethereum aldım.
Hı hı.
Sonra da Ripple almıştım. Yani şu anki ilk üç büyükleri o zamanlar iyi kestirmişim demek ki.
Anladım. Evet.
Bu ilk üçünü almıştım.
Aynen. Peki ilk büyük zararını hatırlıyor musun?
Yani tabii ki hatırlıyorum. Ya çok zarar ettiğim oldu. Çok büyük zararlar ettiğim oldu. Çok büyük kazançlarım da oldu. Ama çok büyük ciddi bir zararım bir uyuyakaldığım bir gece var.
Hı hı.
Twitter'da da yazmıştım o zaman. Yani herhalde hayatımın en pahalı uykusunu uyumuşum diye.
Hı hı.
Bilgisayar başındayken şey yapıyordum. İşlem yapıyorum ama Ripple düşüyor. Ya destek bölgelerinden alıp böyle hani çok sert düşüyor bir de.
Hı hı.
Alıyorum böyle %2-3'te hemen satıyorum böyle scalp yapıyorum yani. Böyle ufak ufak karlarla devam ediyorum.
Hı hı.
Çok güzel gidiyor gece. Çok yoruldum böyle bilgisayar başında masada oturmaktan falan çok yoruldum. Dedim ya biraz içeri geçeyim şöyle bir koltuğa uzanayım da öyle devam edeyim işleme.
Hı hı.
Hayatımın hatasını yapmışım işte.
Hı hı.
Böyle izlerken grafiği birden gözlerim kapanmış. Sabah kalktığımda çok yüklü bir para kaybetmiştim.
Hı hı.
Onu tekrar geri evet yani toparlayabilmek böyle bayağı bir zamanımı almıştı o zaman o kaybettiğim parayı.
Çok kötü olmuş.
Kaybederken böyle büyük kaybedip toparlarken küçük kazanmak da böyle insanı üzüyor.
Anladım.
Yıpratıcı bir döneme giriyorsun böyle.
Evet.
Evet.
Peki ilk büyük kârınızı hatırlıyor musunuz?
Ya valla ilk büyük karım değil de yani şöyle söyleyeyim. Mesela çok ucuz fiyatlardan yakaladım ben birçok coin. Yani Bitcoin'i de çok ucuza yakaladım.
Hı hı.
Mesela Ethereum'u 28 dolardayken falan almıştım sanırım. Ama en büyük kazancım benim Ripple'dan olmuştu.
Hı hı.
Ripple'da hiç adı sanı duyulmuş değil. Çok düşüktü yani fiyatı.
Hı hı.
Hiç kimse Ripple'ı konuşmuyor o zaman.
O zaman XRP, Ripple beraber söyledik ama artık XRP'yi ayırıyoruz böyle. Ripple demiyoruz artık. Token olarak konuşuyoruz.
Evet.
O yüzden XRP diyeyim. Yani XRP'den böyle hani bir gecede 8x falan görmüştük böyle. Öyle geceler yaşanıyordu o zamanlar. 2017 yılından bahsediyorum. Nisan, Mayıs, Haziran aylarında falan. Bu Bitcoin'in işte Bitcoin Cash halving vesaire dönemine kadar altcoin'lerde çok ciddi yükselişler olmuştu.
Hı hı.
O zaman için yani en büyük karı ilk etapta Ripple'dan yapmıştım ama daha sonra tabii daha büyük karlarımın olduğu oldu.
Hı hı.
Ve rekor kar diyebileceğim. Hani küçük bir yatırımdı ama uzunca bir süre 7 ay tuttum.
Hı hı.
RaiBlocks vardı. XRB diye.
Hı hı.
O da işte şimdiki Nano yani o Nano coin. Yani yine kimsenin adı, hatta şöyle söyleyeyim. RaiBlocks böyle duyuldu piyasada, sürekli düştüğü için gözden düştü coin. Gözden düştüğü zaman ben aldım. Çok dipten aldım. 2400 Satoshi'den aldım. Bitcoin de çok düşüktü o zaman.
Hı hı.
Sattığımda 252 bin Satoshi'ydi. Yani dolar bazında 700x'e falan tekabül ediyordu böyle. Hani çok küçük bir meblağ yatırmıştım ama güzel bir para kazanmıştım ondan. Katlama olarak bakınca çok güzel bir katlama yaşamıştık o zaman. Onu söyleyebilirim bir de yani böyle büyük kazanç olarak.
Hı hı. Tamam. Peki, kripto para dünyasının dışındaki çevrenizden kripto parayla alakalı en sık duyduğunuz soru?
Kripto parayla ilgili en çok duyduğum soru öyle mi?
Evet, evet, evet. Ama piyasanın dışından.
Yani ben açıkça tabii piyasanın dışındaki insanlar genelde zaten akrabalar, arkadaşlar falan oluyor.
Hı hı.
Onlar da beni hani kripto ile ilgilendiğimi biliyorlar ama çok fazla insan aslında benim bu kadar böyle hani piyasanın içinde olduğumu, işte piyasada tanındığımı vesaire de çok bilmiyorlar açıkçası. Rookie olarak falan filan öyle bilmiyorlar. İşte onların en çok sorduğu soru şey oluyor ya, yani çok yükseldiğinde geliyorlar zaten.
Hı hı.
Hani böyle dipteyken gelen benim bir tane akrabam oldu şimdiye kadar, öyle söyleyeyim yani. 3000'e düştüğünde, bu 20 binlerden 3000'e düştüğünde bir tane akrabam aradı.
Hı hı.
Dedi ki çok düşmüş bu, ben bunu alacağım abi dedi artık yani bu daha fazla düşemez herhalde dedi. Tamam sen bilirsin dedim. O zaman ondan sonra bayağı güzel para kazandı. 3000 dolardan alan bir şey. Yani akıllı paranın girdiği dönemde böyle deniyor işte. O şey smart money buying.
Aynen.
Yani onun dışında akrabalar hep yükseldiğini aradığında hep şey diyorlar yani. Ya çok yükseliyormuş bu. İşte şu kadar olacak diyorlar, alalım mı falan diyorlar. Yani bir şey de diyemiyorsun. Şimdi 3000'den 10.000'e gelince 10.000'de arıyorlar. Bilmiyorum ki yani yarın 7.000'e düşerse de bu sefer sen kötü olacaksın.
Aynen, evet.
20.000'e geliyor. Alma dediğin zaman da bu sefer sen suçlu oluyorsun yine falan. Ya işte böyle çok iki arada bir derede bırakıyorlar insanı ama herhalde yani buradan girilir mi sorusu.
Evet.
Piyasanın içindekileri sorduğu soruyu aslında piyasanın dışındakiler de soruyor yani. Buradan girilir mi sorusu herhalde en fazla sorulan soru.
Evet. Peki takipçilerinden gelen en garip soru bu zamana kadar. Hatırlıyor musun öyle bir şey?
Vallahi <laughs> ya şöyle bir hikayem var bununla ilgili de. Bir tane takipçim Şunu söylüyordu bana, sürekli olarak mesaj atıyor.
Hı hı.
Rookie ne olur yardım et. Bir borsada işte atıyorum bir bitcoin param kaldı. İşte olan bitcoin 10 bin dolar diyeyim. Bir bitcoin param kaldı, çekemiyorum diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben hemen cevap vermiyorum çünkü böyle bir iki saat araştırınca insanlar genelde buluyorlar soruların cevabını. Bir gün geçti yine yazdı. Ya ben dedim ki hani niye çekemiyorsun falan. İşte şu borsada benim param dedi.
Hı hı.
Ben bir bitcoin'i dedi çekmek istiyorum, çekemiyorum dedi yani. Ya dedim bak yani şöyle yap böyle yap, bir türlü olmuyor. 2 hafta geçti arada. Bana sürekli yazıyor. En sonunda şunu dedi Rookie dedi. Ben dedi işte Antalya'da yaşıyorum. İzmir'e dedi. Ben İzmir'de yaşadığım için İzmir'e geleyim dedi. Bak ya da dedi ben senin uçak biletini alayım.
Hı hı.
Antalya'ya gel. Bunu dedi halledelim. Ondan sonra ben dedi sana bu paradan dedi belli bir para da vereyim.
Eyvah.
Ama ne olur şu parayı çekelim. Bak az para değil, 10 bin dolar diyor yani.
Hı hı.
Ya dedim tamam kur Skype üzerinden böyle bana ekranını ver. Neyi yapamıyorsan onu bir çözmeye çalışalım madem yani. Hani takipçi çok fazla arkadaşım var yani. Şimdi herkesin sorunlarıyla tabii ki ilgilenmeyi çok isterim ama yani mümkün değil yetişebilmekte. Bu arkadaş çok ısrar etti.
Evet.
Dedim ya tamam ya ciddi o zaman bir sıkıntı var yani herhalde. Konuşalım, açtık. Bir tane X borsası işte yani bilmiyorum şimdi.
Hı hı.
Ya şimdi bakıyorum ben cüzdana bakıyorum.
Hı hı.
Cüzdanda hakikaten bir Bitcoin'i var.
Hı hı.
Limite bak diyorum. Limitte 0.7 Bitcoin diyor. 0.7 Bitcoin'lik günlük çekim limitiniz var diyor.
Hı hı.
Dedim ki hani günlük çekim limitin 0.7 dedim. İşte o yüzden çekemiyorum. Rookie dedi yani benim bir Bitcoin'im var dedi ama burada dedi 0.7 Bitcoin çekim limiti var dedi. Ben bu yüzden çekemiyorum dedi yani. 2 haftadır dedi gece gündüz bunu düşünüyorum nasıl yapacağım diye dedi.
Ah.
Ya şöyle yapsan olur mu dedim ya mesela bugün dedim 0.5'ini çek. Yarın da dedim 0.5'ini çek. Ya çok mantıklı bir şey ya dedi. Ya yemin ediyorum bu yaşandı ya. Yani bunu yaşadı arkadaşım. 2 gün sonra yani çekti.
Eyvah.
Hakikaten 0.5 0.5 çekti. Bana dedi ki Rookie dedi ben senin payını göndereyim artık dedi. Yani %10'da pay gönderecekmiş bana. <laughs> Dedim ben istemiyorum pay pay. Bir şey yapmadım. Hani bu anaokulu öğrencisi hani şey var ya böyle üçgenden yuvarlığa geçirmeye çalışıyor falan. Öyle bir şey bir durum var yani ortada.
Evet.
Ya tabii piyasayla ilgili bilgisi olmaması o zamanlar için hele çok eski bu bahsettiğim mevzu. Türkçe kaynaklar yok.
Hı hı.
Arkadaşım belki Bitcoin'i böyle parça parça çekebileceğini bilmiyor falan filan. Şimdi onda dalga geçiyormuş gibi olmasın ama bu mesela bana çok anlamsız bir hikaye gibi geliyor.
Hı hı.
Yaşadığıma inanamıyorum hala bunu.
Evet.
Çözdük ama.
Peki, sevmediğin birine kripto para birimi hediye edecek olsan hangisini ederdin?
Sevmediğim birine kripto para hediye edecek olsam hangisini ederdim? Yani en sevmediğim coin'i mi söyleyeyim şimdi? <laughs> O zaman ne diyeyim yani en sevmediğim coin ya herhalde şimdi piyasada artık yok ya bu şey vardı BitConnect falan.
Evet.
O da yani onu ben en sevdiğim insana bile o zulmü yapamam herhalde ya.
Hı hı.
Yani Bir Bitcoin de aldırılmaz yani. Hani en kötü düşmanıma yapmam ben onu yani. Ama hakikaten böyle en sevmediğim coin Bitcoin'tir. En başından beri büyük balon, çok büyük yürüttüler. İnanılmaz bir marketing çalışması var onda.
Hı.
Ve başardılar yani. Hani biz dolandırıcılığa çok zaten şeyiz, alışkınız ama yani dünya böyle global çaplı bir dolandırıcılık hikayesi gerçekten ya tarih yazıldı yani BitConnect'le bence.
Hı hı.
Neyse ki bitti gitti yani.
Hı hı.
Şimdi geriye sadece işte o neydi? Başındaki Matos, Carlos Matos. Carlos Matos'un mimleri falan kaldı işte yani gifleri falan dolaşıyor sadece.
Hı. Evet.
Yani onun dışında hiçbir şey yok yani. Carlos Matos tamamen hayatımızdan silindi. Bitcoin silindi. Çok şükür ki silindi yani. Ekosistem kendini arındırdı, temizledi yani.
Aynen. Peki sevdiğin birine kripto para birimi hediye edecek olsan hangisini ederdin?
Kesinlikle Ethereum hediye ederdim. Yani şunu biliyorum ben.
Hı hı.
Tabii ki çok sağlam coinler var. Geleceği çok parlak coinler var ve gerçekten hak ettiği yerlere de geliyorlar. Hele bu dönemde ciddi güzel karlılıklar falan filan getiriyorlar ama hani ben altın gibi gördüğüm, hep Bitcoin'e derler o altını. Benim altın gibi gördüğüm Ethereum var.
Hı hı.
Ben şey olacağını düşünmüyorum. Yani kolay kolay büyük değerler kaybedeceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
2017-2020 süreci içerisinde 80 dolarlara kadar düştü 1400 dolarlardan ama artık ekosistemde çok ciddi bir yer kaplıyor ve bence tümüyle domine eder bir hale geldi.
Evet.
Yani Bitcoin bir ödeme aracı ve Store of Value mu ödeme aracı mı hala bunu tartışıyoruz Bitcoin tarafında bir gelişim göremiyoruz hala.
Hı hı. Evet.
Ama Ethereum bambaşka bir yere götürdü piyasayı.
Hı hı.
Gerçekten hani finansal devrimi yapan coin Ethereum oldu. Bence o gerçek altın o. Bir şekilde bir kenarda tutulması, bulundurulması gereken coin diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki bir sorum olacak buna karşılık. Binance Smart Chain'in Ethereum karşısındaki konumu hakkında bir şey söyleyebilir misin?
Ya şöyle, şimdi ben bir şirketi, bir kişiyi vesaire hedef almayı sevmiyorum yani. Ama yani bu çok biraz fazla fırsatçılık gibi geliyor bana.
Hı hı.
Yani aynı şeyi yani Ethereum bir ayrı bir kral yani. Bitcoin ayrı bir kral diyoruz işte böyle Ethereum ayrı bir kral yani. Onun tahtını sallamak isteyen çok oldu yani. Hani olmuyor ama rüzgarla beraber şu anda Binance yani çok ciddi çalışan bir firma.
Hı hı.
Çok iyi bir firma. Ben kesinlikle bütün getirdiği inovasyonların çok önemli olduğunu düşünüyorum piyasada. Her ne kadar arayüzleriyle alakalı veya işte altyapıyla alakalı bazı sıkıntıların olması nedeniyle canımı sıksa da yani getirdiği yenilik çok fazla piyasaya.
Hı hı.
Ekosistemin katkısı çok büyük Binance'ın. Ama yani bu rüzgarı da böyle bir fırsatçılığa çevirip yani bir yenilik değil Smart Chain mevzusu bana göre.
Hı hı.
Yani Ethereum'un tarihten silinmesi için bir şeyler yapılmaya çalışılıyor gibi.
Hı hı.
Yani halbuki öyle bir şey Öyle bir durumu herkes tarafından konuşuluyor olması, yani bu bir iddia aslında ama herkes tarafından konuşuluyor olması bile rahatsız edici yani.
Hı hı.
Ethereum'un fiyatının domine edilmeye çalışılması veya Ethereum'un, ya şöyle bunu kabul edelim ya, bu piyasa Ethereum'la gerçekten çok güzel yerlere gidiyor. Yeni şeyleri işte nasıl borsayla yeni inovasyon getirdin sen, bu piyasada böyle çok güzel yenilikler getirdin. Ya coin yönetiminde de yani coin'le alakalı, Binance Coin'le alakalı da çok fazla şey yapabilirsin. Niye Ethereum'u böyle direkt hedef alan bir şey var?
Hı hı.
O çok çok çözemiyorum açıkçası. Orada birazcık böyle kolaycılığa, biraz fırsatçılığa kaçılıyor gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Rahatsız edici ama yani BNB coin veya hani bulundurulmalı mı, elde tutulmalı? Bence kesinlikle tutulmalı yani.
Hı hı.
Çok da şey yani fiyat anlamında iyi yerlere gidecek. Binance zaten dediğim gibi yenilikçiliği seviyor. Orada da yeni açılımlar yapacaktır diye umut ediyorum yani.
Peki seni en çok pişman eden proje hangisi oldu bu zamana kadar?
Ya beni en çok pişman eden proje ben açık söyleyeyim AVAX oldu. Şöyle
Hı hı.
çok üzerinde spekülasyon yapıldı. Neden? Türkiye'den insanlar, Türk insanlarının önderliğinde yürüyen bir proje çünkü bu bir global bir proje. Emin Hoca var, Aytunç var, işte bizden Squanch.
Hı hı.
Ya ben o zaman için çok ikilemde kaldım. Hani ben Aytunç'a çok güveniyorum. O bir şey yapmaz.
Hı
Yani piyasa kimseye bir yanlış yapmaz. Ama hani başarmaya çalıştıkları şeyi başarabilecekler mi falan noktasında böyle çok fazla düşman kazandılar çünkü yani çok kısa sürede. Bizde hani bizim öyle bir durumumuz da var.
hı.
Bir şey yenilik veya bir atağa geçen insanlara hemen dolandırıcı gözüyle bakıp o insanları bulunduğu bölgeden indirme falan var. Bu rüzgarla nasıl savaşacaklar diye düşünüyordum ben. Hani Emin Hoca da çok kaliteli, çok gerçekten başarılı bir insan.
Hı hı.
Ama o da dünya çapında böyle belki global anlamda belki karşı çok fazla bulabilir. Yani bu proje bir yere gidecek mi, o gitmeyecek mi falan onu çok düşünüyordum ben.
Hı hı.
Ya hakikaten yüz akı çıktı böyle proje. Keşke öncesinde böyle altyapısında olsaymışım, içinde olsaymışım, marketinginde olsaymışım ya da en azından yatırımcı olarak işin içinde olsaymışım diye çok istedim böyle sonradan ama artık çok geçti.
Hı hı. Hı hı.
Ya ama ben tabii ki şey yok, kıskanma falan filan değil ama ya çok takdir ediyorum, çok beğeniyorum.
Hı hı.
Yani inşallah da çok daha güzel yerlere gidecekler. İyi anlamda böyle bir pişmanlığım olan bir coin var yani. Yoksa kötü anlamda hani şu coin, öyle bir coin yok.
Hı hı.
Yani çünkü araştırmadan kolay kolay coin almıyorum veya hakikaten piyasada kendini ispatlamamış coinlerle çok işim olmuyor benim. Vardır yani 3-5 böyle şey sıfıra inmiş, kendini kaybetmiş falan filan coinler vardır böyle ama çok küçük yatırımlardır onlar da benim için. Böyle gem dediğimiz hani bu ileride belki yürür diye çok küçük bir para attığımız coinler belki ölmüştür, paramız gitmiştir ama çok da önemli değil onlar da yani.
Hı hı. Anladım. Tamamdır. Son soruma geldim. Kripto para piyasasında en çok konuşulan doğru bilinen yanlış nedir?
Kripto para piyasasında en çok doğru bilinen yanlış nedir? Nedir?
Hı hı.
<laughs> Şöyle söyleyeyim. <laughs> Takipçi arkadaşlar zannediyor ki biz her gün helva yiyoruz yani. Biz ya da böyle çok ciddi Lambolara, Ferrari'lere falan biniyoruz.
<chuckles>
Böyle villalarda yaşıyoruz falan. Yani ben kendi adıma öyle bir hayat yaşamıyorum. Öyle bir hayata da imrenmiyorum.
Hı hı.
Kendi ailem, çocuklarım falan işte onların için güzel bir gelecek hazırlamaya çalışıyorum. Yani her şeyden önemlisi.
Hı hı.
Hani maddi anlamda tabii ki gelecek hazırlamaya çalışıyoruz ama yani duruşumla, kendi yaptıklarımla çocuklarıma örnek olmak istiyorum ben. Bir profil çizmeye çalışıyorum.
Hı.
Doğru bir baba profili çizmeye çalışıyorum. Twitter hesabımı çok önemsiyorum bu yüzden. Yani 40 binin üzerinde attığım tweet var. En kötü böyle yani en ufak bir kötü söz, bir sataşma vesaire falan filan görmelerini istemiyorum ki geçen gün oldu mesela. Ben yaptım ve çok utandım sonra. Aradım arkadaşımdan özür diledim.
Hı hı.
Twitter üzerinden de özür diledim böyle ki çocuklarım da görsün o özür dilediğimi. Bunu doğru bir hareket olmadığını ve bunu da kabul ettiğimi de görsünler istiyorum.
Hı hı.
Yani normal standart bir hayatın dışında yaşamak gibi bir isteğim, niyetim de yok. O yüzden böyle anonim kalmak da zaten hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Yani topluluk içerisinde böyle çıkayım, ben Rookie olarak bilineyim, insanlar böyle üstüme atlasın falan. Öyle bir şeyim yok zaten yani. Hani gelsinler ilgi odağı olayım falan gibi bir düşüncem de yok.
Hı hı.
Yani kendi mütevazi hayatımda devam edeyim düşüncem var ve hani Allah da bize öyle bir hayat nasip ediyor zaten. Böyle çok uçuk kaçık bir hayatımız yok yani. Benim yok. Diğer arkadaşlarımın da varsa da umarım öyle hayat isteyenlerin de öyle hayatları da olur yani.
Hı hı.
Bu kötü bir şey değil sonuçta.
Hı hı.
Ama bence bilinen yanlış bu yani. Biz her gün helva yemiyoruz yani. Her gün çok güzel geçmiyor günlerimiz. Bizim de kendi içimizde ayrı sıkıntılarımız, dertlerimiz var veya ciddi paralar kaybettiğimiz günlerimiz var. Gibi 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 yani böyle anlatabilirim, açıklayabilirim herhalde yani.
Hı hı. Tamamdır. Son olarak eklemek istediğin bir şeyler varsa alabilirim.
Ya vallahi şunu söyleyeyim, işte bu bağlamda söyleyeyim. O zaman son sorunun cevabı bu bağlamında söyleyeyim. Ya arkadaşlarım tabii ki yani bizlerin sorumluluğu büyük, haklılar.
Hı hı.
Bu kadar insan takip ediyorken biz de bunlardan tabii belli oranda bize de çok faydası olan bir şey.
Hı hı.
Yani takipçinin fazla olması bizim daha fazla insanla etkileşime girip daha fazla aslında piyasayı öğrenmemizi sağlıyor ve onlara bir borcumuz var. Bu anlamda ben eleştirilerini veya bize karşı yüklenmelerini falan çok şey ne diyeyim mantık dışı bulmuyorum açıkçası yani. Ama
Hı.
şöyle bir şey var ya, bizler de insanız, bizler de hata yapıyoruz. Bizlerin üzerinde çok fazla yüklenmelerini istemiyorum. Ya biraz ya çünkü bizim günlük hayatımızda da kendi problemlerimiz olabiliyor, sıkıntılarımız olabiliyor. Bazen o kadar böyle zor zamanlarımız oluyor mesela. Ama o günlerde bile böyle takipçiler çok yüklenebiliyor. Tabii bilemezler bizim özel hayatımızı ama ya bu kadar çok yüklenmenin, bu kadar böyle çok insanların üzerine gitmenin anlamı yok.
Hı hı.
Ya hata yapar insanoğlu, biz de yapıyoruz.
Hı hı.
Karşılıklı konuşup çözülebilir ama yani birazcık böyle karşılıklı anlayış, biraz daha bir aile ortamının sağlanıyor olması falan. Bunlar çok önemli şeyler. Ya ben piyasadaki mesela işte az önce söyledim Aytunç, Squanch veya Emin Gün Hoca, bunların başarıları, Altuğ Öztürk'ün başarıları, Barış Kardeş Hocam kitap yazdı, Serkoin kitap yazdı, Fidelitas'ın piyasaya kattığı katkılar.
Hı hı. Hı hı.
Geçen gün İsmail Hakkı Hocam mesela çıktı, televizyonlarda konuştu vesaire. Böyle önemli yerlerde Erkan Öz, Alp Işık, yani ismini daha sayamayacağım.
Hı hı.
O kadar önemli insanlar, o kadar güzel şeyler yaptılar ki bu piyasa için. Hiç kıskanmıyorum. Çok gurur duyuyorum arkadaşlarımla. Çünkü bizim ailemizden birileri.
Hı hı.
İşte İsmail Hoca gittiği zaman mesela İsmail Hakkı Hoca o programa katıldığı zaman benim bir abim katılmış gibi. Alp Işık bir yere gittiği zaman benim bir kardeşim katılmış. Ya bizim bir ailemizden birilerini televizyonda görüyor olmak, insanları bilgilendirdiklerini görmek veya dünya çapında projelere veya Türkiye çapında projelere imza attıklarını görmek çok mutlu ediyor beni. Bizim şey diyorum yani, bizim ailemiz bunlar. Bizim ailemizden birilerinin başarılarıyla biz sadece mutlu oluruz, gurur duyarız.
Hı hı.
Böyle bir aile olalım istiyorum ben. Bütün kripto camiası giderek de genişleyen bir aile yani. Çok ciddi yüz binlerin üzerine çıkıyor artık takipçi sayılarımız. Bunları söyleyeyim ben.
Evet.
Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Neşe, ben çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Başarılarınızın devamını diliyorum sizlerin de.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.